Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft ya Minecraft altıncı bölüm.
Ya da köpeğin öldürüyor.
Bir daha söyle.
Merhaba arkadaşlar, ben Leman Doruk'un kardeşiyim. Kanalında en büyük takipçilerinden biriyim. Videoların yarısını da ben çektim.
Evet.
Buradan onu da söylemiş olayım. Bilmeyenler öğrensin.
Ne taraf?
Hadi. Ben bir şey
Ya. Ya çarpıt ya.
Geliyorum kardeş.
Ya.
Bak yola bakıyorum.
Ya küfretme.
Giden kalır orada çok.
Ya.
Küçü dedim. Küçü. Küçü. Oldu mu?
Hı.
Okey.
Ay gelsene.
Oturun çocuklar anlamında söylüyorum.
Tamam anladım.
Kask.
Allah.
Lan!
<laughs> Kalktı mı?
<laughs> Lan ben neden ediyorum? Ben de kalkarım var zannediyorum.
<laughs> Hadi iniyor aşağı.
Çocuk muhallebisi.
Allah! Kalbim kaldı.
Lan lan yanıyor mu lan?
Ya.
Yanıyor mu lan dünya? Sakın sakın yürü git kılıç çıktı. Baba! Eklem bacaklar kıyametli altın kılıcım var.
Bravo.
Nasıl?
Bravo.
Sadece bravo mu diyeceğim ben? Bayağı bir tüfeğim var attım.
Kart nereye?
Bak önümde.
Ben de azıcık yemek.
Lan ben neredeyim? O da mı? Bir tane de bende altın kılıç var. İstersen vereyim sana.
Yok şu an gerek yok. Şurada bir can da olur. Sakın hiç kimseye vurma. <laughs> Ya.
Onlardan altın kılıç.
Ama vurma. Yapıya bak.
Yapalım.
Bu.
O yapalım mı?
Yok satın.
O da ateş koruması alıp aşağıya atlayalım mı?
Ya. Çocuğun akıldan başka her şey aklı basıyor ya.
<laughs>
Ateş koruması.
Gel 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 ben atlayacağım.
Ya.
Gel.
Cins misin lan?
Evet hadi gel gel.
Hadi. Ben geliyorum.
Gel. Ama önce şu şeylere bırak, tamam mı?
Ya dur tamam dur dur.
Hadi gel.
Bekle. Oh! Hayır ya.
Yanıma gel, yanıma T P at. Gel gel.
Ya geliyorum.
Hadi gel. Ama ben atlayayım, tamam mı? Sen atlama istersen.
Ay ben de atlayayım. Geldim.
Gel. Bırak. İpin ipin ipin.
Lan bana tek
Lavda yüzüyorum ki.
Hadi şey gel gidiyoruz.
Bir daha mı gidiyor?
Evet yapamadım.
Onların birinde enchantlı kılıç vardı. Dur.
Dur bekle ben bir kendime şey yapacağım ya.
Aga.
Kılıç yapayım. Kılıcımı sana vermiştim.
Neymiş istersen kılıcı?
Yok yok.
Dur benim sana bakım vardı. Ya hayır ben böyle işe ya. Üf, iki saat uğraşıyorum. Bokunu avradını.
Ne?
Boş ver, boş ver. Oğlum. Ben böyle kılıç yaptım.
Eyvallah kardeşim.
Eklem bacaklılar hem de amcam ama altın.
Tamam iyidir.
Ee, chest'i nerede bırakayım?
Kaldım.
Oğlum ben bizim evin yanında.
<laughs> Bu.
Senin chest'in bu mu?
Evet, bu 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 bu.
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 Bak koydum.
Eyvallah. Bu.
Hadi gel.
Lan boşu boşuna kılıç yapmışım. İki tane daha varmış. Bunu da bırakayım. Bir dakika. Bir sürü. Hadi gel. Değil mi sen?
Hayır.
<laughs> Ya küfretme.
Kimse benim sesimi duymuyordur ki.
Duyuyor. Ben kafam güzel oldu. Ya. Ya neredeyiz? Nerede?
Arkadaşlar beni sevenler yorumu yaman yap. Tabii yazabilir.
Yorum açık yapmaya çalışırım. Bilmiyorum.
Yorumu artık yapmayı bilmiyorum. Arkadaşlar yüz abonede değişik bir dans öğrettim.
<laughs> Kaybettim değil, değil mi?
Yani ya ben neden öldüm?
Nasıl ölmeyi başardın?
Ya bir de bu.
Kalbim kaldı.
Kim ya? Beni yanına çekme. Çekme çekme, oyunu bug'da kalıyor sonra. Çekme ben iyice anlat.
Tamam.
Anlatırım mı?
Hayır.
Ne oldu? Ne oldu lan? Geldim. Buradan mı gidiyorsun?
Işınlan bana.
Ben sen sevmiyorum.
Abi bana buz lazım. Bir ara buz bulmam lazım.
Buz mu?
Evet buz.
Ne alaka lan?
Çok güzel bir yol yapacağım.
Nedir lan?
Hayır ya. Normal.
Ben yani.
Kayan bir yer yap.
O bunu kesin bence iyi olur.
Dur dur atlayamadık gel.
Aga dur dur. Dur.
Adamlar dört beş kişi.
Lan bana vurma.
Tek attılar ya. Onları gebert.
Bekle. Peki.
Sadece yeşili öldürsen yeter.
Ya beni. Bizim buz diyarı bulmamız lazım ya.
Atlıyor muyuz?
Atlıyoruz.
Lan şu üstüne binilen şeylerden biz nasıl?
Bu sürümde yok. Çünkü bu gerçek Minecraft değil. Elmas setinin geldiği yer kalmış.
En azından Minecraft.
Hı, beleş. Yaman arkama bin. Bindi mi?
Dur. Benim, ha benim.
Gidiyoruz adam işte.
Aşağıya mı? Yanımız bitmeyecek değil mi?
Yok gidiyor.
Bir kalbim kaldı.
Ya kalk. Vurmuyorum sana.
Bu
Vurma ya, bir vurma. Yapamadık gitti. Evet, vurup dur. Ben yayla vur.
Lan ne yaptın lan?
<laughs> Düşmedim.
Nereye düştük kaldı?
Yüksekten düştüm bir kere.
Dur ben şey arayayım. Aa ben birkaç tane yere vuracağım. Öyle atlayacağım ben. Yani
Bekle beni bekle. Köpek.
Vur, vurup kaçalım tamam mı? Çünkü şey şu yüzden oldu. Fazla kişiyle atlayalım anladın mı? Bir yapalım.
Oyunum takıldı.
Hmm.
Bana kill çeksene.
Gel vurup atlayacağız.
Ah.
Çekiyorum.
Koşuyorum.
Çekiyorum.
Ha doğru. Islam burada.
Kim alsana?
Bak ben yayla vurayım.
Ne oldu?
Bakta kaldım da. Bir an.
Dur bak şunlara vuracağım. Bak.
Oha bakta kaldım. Altımızda bir.
Hadi sık.
Heh, dur. Abi lav nerede?
Abi şuradan aşağı silah. Görüyor musun?
Heh, evet burada.
Ama evet. Gidelim bak geri gel.
Sıkıyor.
Çık.
Sıktım.
Görmediler. Ben, ben birkaç sen orada bekle, ben birkaç adam toplayayım. Öldü lan.
Hı. Geliyor.
Ben sık sana mı geliyorlar? Bana gel. Doruk yanına çek beni. Doruk koşamıyorum Doruk.
Dur.
Afiyet var. Götürün yanımdan. Lan çeksene ölürüm.
Çektim. <laughs> Hadi atla.
Atla lan. Bırak bu çok.
Deneyim atladım.
Geldim kardeş. Acaba arkamızdan atlamışlar. Arkadaşlar bu arada yanımızda iki tane çok şirin konuğumuz var.
Ben göstereyim.
Diğer şirin konuğumuz da yukarıda.
Aa, çok ağır.
Tavuk ağır siklet şampiyonu arkadaşlar bunlar. Tavuk ağır siklet şampiyonları.
Arkadaşlar geri geldim. Şimdi ne yapıyoruz Yılmaz? Gel buz arayalım. Buz diyarı.
Tamam.
Dur ben bir şeyimi...
Arkadaşlar bizim küçük koca tavuğu gördünüz mü?
Ha, hangisi?
Ne koca tavuğumuz var?
Ha gösterdim.
Yani daha güzel bir tavuğumuz vardı ama gitti.
Hadi şimdi buz ya buz e, küreğimi tamir ettim.
Sen ne yaptın? Ya dur ya ben de şurada tamir edeyim benimkini de.
Yapacağız arkadaşlar.
Ben şu an her şeyimi tamir ettim ya.
Ben buz biyomu aramaya gidiyorum.
Abi üç X P'm yok. Lanet. Burada X P kodu yazabilir miyim? İzin var mı?
Yaz var. Ben de yazmıştım bir kere. Oha ölünce X P'lerimiz gitmiyor.
Yok. Yok. Ana kırıldı lan.
Tamir edebildim mi?
Evet. Ama o da kırıldı. Bir ara şöyle yapmamız lazım.
Dur şunları.
Ne kesiyoruz? Abi sana verdiğim altın şeyi mi yedin?
E, yok. Evet. Yolda acıkırız diye keselim şu anda. Azıcık stok yapalım. Dur bakayım.
Ben de birimiz evde kaldı.
Yok ya kil çeker döneriz.
Yok ben de.
Mesela ben şimdiden acıktım.
Lanet olsun Minecraft.
Ne oldu lan?
Ben bunun yüzünden
Hadi. Hadi üstü örtülü.
iki için.
Ama üstü örtülüydü yani.
Biraz
Ha.
videoda.
Videodayız.
Ses.
Tam çalışırım. Ben kısık sesle söyledim. Pek duyulacağını zannetmiyorum da.
Ben bir köy daha buldum.
Sen ya bizim köye mi gittin?
Abi yemek var mı?
Dur. Fırınım var. Gel pişirek.
Şurada iki dakika.
Koyun et var mı sende? Koy koyun etlerini.
Bende hiç yok.
Nasıl lan?
Ben yok.
Şöyle pişirek.
Ben de sadece.
Ben de bayağı acıktım şimdi. Ha inek. Yaman sen burada dur. Ben azıcık yemek bulup geliyorum.
Abi iki tane aldım, helal et.
Helal olsun. Dur ben de geleyim, öleceğim yakında. Koşamıyorum bile.
Üç tane yünüm vardı artık haberim.
İyi tamam. Ha tavuk.
Vay bizim halimize vay. Zaten kalbim
İnek etlerini de piş.
Abi ocağını almayı unutma, tamam.
Et pişiyor zaten.
Abi bize sahil gibi bir yer gerekiyor. Sahillerin köşelerinde hep olur diye düşünüyorum.
Evet. Şeyde de vardı diye biliyorum ben.
Demir buldum, kazayım mı?
İstersen.
Demire ihtiyacımız var mı?
Bilmiyorum. Arkadaşlar video videoda mıydık bilmiyorum da biz bayağı bir e, elmas bulduk. Delik mi?
Aa, ilk ben elmas buldum videoda.
Vadi mi? Bu? Bir dakika.
Ha, değil mi oldu?
Evet vadi buldum.
Kazma benim var mı?
Vardı da gerek yok bence.
İyi, bilmiyorum ne olacak. Dodo, Dodo.
Aşağı düşüyor. Dur gel. Aman. Bak geliyor. Merhaba. Burada var mı?
Yok ya, bulamadım. Arıyorum işte ya.
Aslında Nether'da e, yeşil biyomu bulabilirsek, yeşil veya soğuk böyle buzulları
Ne diyor mu? Dodo mu var?
yok da buz, buz dağlarını falan bulmamız lazım. Benim çıkan yemekleri indiriyorum.
Demir buldum.
Ha kuzu. Ben gene bizim eve geldim.
Harbi?
Ha, anlamıyorum, her yol bizim eve çıkıyor.
Harbi. Oha kurt. Ne var?
Abi beni bana evcilleştirsene.
Kemik var mı? Ha, benim sandım e, kemik olacaktı. Yine ben bir köy daha buldum.
Abi o köpeği kaybetmezsen.
Tamam tamam kaybettim. Bizimkiyle seninkini e, birleştiririz.
Galiba başka. Geldim abi. Acaba bizim dağın arkasında olabilir. Karlar da yağmış ya.
Tamam mı?
Ha, fark etmez.
Gidip Ay Allah. Gidip bakalım. Tepe at canım.
Dur abi. Şuralara bakıyorum. Arıyorum.
Bulamadın mı?
Yemek var mı? Dur oğlum, daha yeni geldim. Oha, altmış tane kemiği ne ara topladın lan?
Ne?
altmış tane kemiği ne ara topladın?
İskelet, miskelet diyeceğim.
Yanıma aldın değil mi lan?
Yalan olur evet. Eh.
Biliyor musun seni ben? Bulam bulamazsın.
Ama çünkü her zaman sabah. Bak minik köpüşümüz bu.
Merhaba köpek.
Önümüzde bir köy var.
Evimiz nerede biliyor musun?
Buluruz. Bu hemen dümdüz gel bizim ev.
Hmm.
Evet.
Evet. Lan keşke ben de kemik yiyebilsem.
<laughs> Ne alaka?
Ama bütün istekleri
Ben bayağı kastım gel.
yemeğim var mı? Tam tamam var. Üç tane ıslıklarımı
Oğlum yanıma gelemem.
Neredesin?
Bizim eve geldim ben.
Ben de oraya doğru koşuyorum, çalışıyorum işte.
Dur, hızlı yemek pişirmesini istediğim için hemen pişir. Gel.
Geldim geldim evdeyim ben. Bunun önüne bak.
Alo.
Kardeş, kardeşim.
Ha, neredesin?
Kardeşim. Tamam bizim
Yo, shift. Ha gördüm. Ben bizim dağın arkasına bir envanteri.
başında. Lan! Neden hasar yedi bu?
Ne? Vurmuşsundur.
Gel sen de burada. Sen de burada otur ya.
Hiç uğraşamam.
Evet. Daime. Ne?
Hadi ben gideyim.
Yemek buldum ya.
Arkadaşlar her videomda Allah Allah. Arkadaşlar her videomda ben bu e, neredeyse böyle Minecraft'larda bu e, bu siveti giyiyorum çünkü bu ya atlet yaz olduğu için atletle geziyorum, o yüzden bir de videoda atletle çıkmamak için şey e, giyiyorum.
Evet, evet.
Sivit, evet. Yok mu bende hiçbir varmış zaten.
Ne istiyorsun söyle.
Blok arıyordum da varmış zaten.
Aa, ben de blok dolu envanterimi temizledim.
Nasıl?
Bayağı bir tek toprak var.
Hayır, şöyle.
Nereye gittin sen?
Ee, dağın arkasına gidiyor. Sakın ışınlanma ama. Her an ölebilirsin.
Çok dolu, bende bir toprak var. Kullanabilir miyim kullanmayacağım?
Vallahi kullan, azıcık bana da gel.
Tek toprağı.
Hadi aşmak üzereyim. Hadi. Hadi. Ve kal. Evet arkadaşlar, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Görüşmek üzere. Bay bay.